Kırsal kalkınmayla hem güvenilir gıda üreteceğiz,
Kentin bereketli topraklarından elde edilen verimi artırmak için birçok projeyi hayata geçiren Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, üreticileri yalnız bırakmıyor. Hafta sonu gerçekleştirdiği açılışlar, yol ve köprü açılışları öncesi Yayladağı'ndaki tarım arazilerini ziyaret eden Başkan Savaş, kırsal kalkınma projeleri hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
hem güvenilir gıdaya ulaşmak konusunda kolaylık sağlayacağız. Hem de 3 dönüm, 5 dönüm, 10 dönüm arazisi olan hemşerilerimiz 3 liraya kazanacaksa 10 lira kazanacak. Bu seneden gelecek yılın ne ekecek, ne biçecek, yani gelecek yılla ilgili öngörüleri çok kuvvetli olacak ve güvenli bir şekilde kendi topraklarında kalıp çoluğunun, çocuğunun rızkını kazanacak. Yayladağı'nda 15 dönümlük bir arazimizi, bir arkadaşımızın vermiş olduğu araziye karakılçık buğdayı ektik. Biliyorsunuz Ali Bayır ve karakılçık buğdayı Hatay için özel, Amik Ovası için özel iki buğday çeşitimiz, tamamen doğal, yüzyıllardır ekilip bugüne kadar gelen, özellikle Hatay insanıyla, insanımızla barışık, gluten enteropatisi dediğimiz hastalığa karşı birebir, bunun dışında akne dediğimiz sivilcelerin çıkışını engelleyen, içinde A, D, E, K vitaminlerinin bol olduğu, proteinin bol olduğu, tek kusuru var. Her şeyi bol, her şeyi güzel. Mustafa kardeşimiz bu 14 dönümlük bahçesini 5 yıllığına bize tahsis etti. Bu bahçede biz bizim ata tohumlarımızı, işte domates, patlıcan, biber, marul, bütün ata sebzelerimizi, onların tohumlarını gelecek nesillere aktarmak üzere bu 14 dönüm arazi içerisinde üretip köylülerimize, çiftçilerimize dağıtacağız. Organik, güvenilir tarım ve güvenilir gıda konusunda insanlarımız tereddüt yaşamasın ve sağlıklı bir şekilde geleceğe doğru yürüsünler istiyoruz. Bunun için kırsal kalkınma planlarımızın içerisinde olan aynı zamanda köylümüzü, çiftçimizi bu konuda paydaş herkesin gelecekle ilgili kaygılarını gideren önemli projelerimiz var. Onlardan bir tanesi bu.